Size tek söyleyebileceğim şey bu mektubun varlığını Ferman da Kuzgun da bilmemeli. Şimdi sizden asla dönmeyeceğiniz bir söz istiyorum.
Bunların Yusuf'la Kuzgun'la ne ilgisi var?
Size sebeplerini tek tek açıklayacağım. Ama önce söz verin. Bu mektupta yazanlar sır olarak kalmaya devam edecek.
Çocuklarımın başını belaya sokacak bir şey değilse.
Tam tersi. Ama bundan haberdar olurlarsa işte o zaman felaket olur. Oğullarımızı diri diri mezara gömeriz. Bana söz veriyor musunuz?
Tamam. Söz.
Lütfen okuyun.
Canım oğlum, eğer bu mektubu okuyorsan korktuğum felaketler yaşanmış, ben son nefesimi verdim demektir. Yazacaklarımın kolay bir yolu olsaydı keşke. Koruoğlu ailesiyle Adıvar ailesi arasındaki savaşın tek bir sebebi var, benim. İnsan geriye dönüp geçmişi değiştirebilmenin bir yolunu bulamıyor. Kendini affedemiyor. Bu mektubu okuduktan sonra beni bir daha affeder misin bilmiyorum. Ama benden sonra sığınacağım biri olsun istiyorum. Seni hayatımda güvendiğim tek insana emanet ediyorum oğlum. Senin varlığından haberdar bile olmayan babana. Belki başka kardeşlerin de vardır. Oğlum, Ferman'ın, baban Saim Koroğlu değil, Yusuf Adıvar.
Meryem Hanım.
Meryem Hanım.
Anne! Anacığım. Şş, şş. Annem gel, gel. Annem gel, gel. Gel.
Tansiyon düştü galiba, anlayamadım.
İyi misin?
Ben gitsem iyi olacak.
Bir dakika, bir dakika. Senin ne işin var burada?
Ben Neşe Koral Gazi, Ferman'ın teyzesiyim.
Anladım, evimde ne işin var?
Ha, oğlum, benim misafirim. Sağ ol Neşe Hanım.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sen ne zamandır tanıyorsun bu kadını? Ne işi vardı burada?
Dur oğlum, bir kendime geleyim, dur.
Anacığım bak bir şey olmuş. Ne anlattı da bayıldın, söyle bana. Söyle.
Dur oğlum, dur. Efendim.
Bana verdiğiniz sözü unutmayın. Kuzgun'a hiçbir şey söylemeyin. O mektubu Ferman'a vermememin hayati bir nedeni var. Ferman babasının Yusuf olduğunu bilmiyor. Kuzgun'la diğer kardeşlerini de. Lütfen beni dinlemeden Kuzgun'a hiçbir şey anlatmayın. Çocuklarımızın hayatı buna bağlı, inanın bana. Size yalvarıyorum.
Tamam, tamam. Siz için ben gelemeyeceğim çaya. Sağ ol, sağ ol.
Bir anlat bakayım bana. Ne söyledi o kadın?
Yeğeni Dila ile evlenecekmiş oğlum.
Ee?
Senin aralarına girmenden korkuyor. O yüzden öyle kadın kadına konuşmaya gelmiş.
Allah Allah. Bak her şeyi anlatmıyorsun, sakladığın şeyler var. Dila mevzusundan sen yere düşmezsin. Bak zaten canım burnumda, kurban olayım doğruyu söyle.
Söyledim.
Ferman'ın teyzesinin ne işi var bu evde?
Söyledim ya oğlum. Yani Kuzgun Dila'dan uzak dursun diyor. Yani Kuzgun'a engel ol demeye gelmiş.
Kadın endişelerinde haksız sayılmaz.
Kumru sen karışma.
Ya Dila birkaç gün önce kapımızda değil miydi? Ya sen Dila'ya hırsından bu kentsel dönüşüm işine girmedin mi?
Ya bir sus! Bilip bilmeden konuşma.
Yalan mı? Hala sevmiyor musun Dila'yı? Sırf ona yakın olmak için Ferman Koruoğlu'nu hayatımıza doladın.
Ben değil, Ferman benim ayağıma dolandı. O herif benim düşmanım, bu bir. Dönüşüm dönüşüm ayağına mahalleye girdi, bu da iki.
Ya mahallede...
Behram'ın ortakları benim peşimdeyken bu mahalle sakladı beni. Hepsine vefa borcum var, bu da üç. Dört! O mektubu yerden alıp apar topar çantasına koydu. Ne vardı o mektupta, ne anlattı sana?
Bir dakika, bir dakika, ne mektubu?
Ben bir şey görmedim, okumadım. Çantasından düştü herhalde. Of!
Anne. Anne. Ne mektubuydu o? Anne. Anne ne mektubuydu o? Ha? Ne mektubuydu? Anne.
Git.
Anne.
Oğlum. Hoş geldin.
Ne bu yüzünün hali, bir şey mi oldu?
Rahmet aramış, koş koş.
Kuzgun! Kuzgun!
Kuzgun iyi, merak etme. Güneş öğretmen yaralanmış. Kuzgun'u hastaneye götürdü.